İsmet İnönü Ermeni değilse CHP yönetimi bana dava açsın kardeşim. Ben bu kadar açık konuşuyorum. Delikanlıca konuşuyorum. Hodri meydan, Sayın Kılıçdaroğlu, sen de dahil, Sayın Kılıçdaroğlu, sen de dahil. Ermeni değilsen, ailende Ermeni, bölücü Ermeniler yoksa, CHP yönetiminde bölücü Ermeniler yoksa, Türk Tabipler Birliği'nde bölücü Ermeniler yoksa, sözde halkların, halkın değil de halkların, halkları da parçalara bölmüşler. Partisinin yöneticileri bölücü Ermeniler değilse çıksınlar bana dava açsınlar kardeşim. Biz bölücü değiliz, Ermeni değiliz, sen bize iftira atıyorsun desinler. İsmet İnönü'nün partisi değil mi CHP? Sahip çıksanız da şimdi ben bak sizin liderinize sezlenişte bulunuyorum. Çıkın, dava edin beni. Yok mu aranızda bir hukukçu?